Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Taksim turu çekeceğiz.
Vlog.
Evet.
Beni niye çekmiyorsun? Beni sevmiyor musun?
Hı hı.
Hmm.
Bu arada yeni süveterimi kimseye yedirmem. Çok güzel.
Çok tatlısın bebeğim. Maşallah. Kimin kardeşi? Maşallah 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 maşallah.
Maşallah diyemedi ya.
Biz şu anda metrodayız arkadaşlar.
Bakın hayatımın değeri şu.
Ne alaka? Neden?
Üstümden geçip geçen arkadaşlar.
Hayır ya, öyle bir şey yok. Kimse seni, kimse seni ezip geçemez.
Evet.
Burada da ablam var.
Bak geliyor geliyor.
Evet, bineceğiz şimdi biz.
Bakın arkadaşlar geçmeyin diyorsanız çizgiyi.
Yeni kapıdan aktarmalı geçeceğiz. Geç bu tarafa. Gel bu tarafa. Salak seni.
Merdivenden yuvarlanıyormuşum çekeyim diye.
Aa, kız çalıyor. Gelecek istasyon Haliç. Next station Haliç. Golden.
Arkadaşlar burası Haliç. Bakın arkadaşlar çok güzel görünüyor ya.
Ben burada indim senelerce gazetecilik okurken Nişantaşı'ndan gelip.
Ben burayı hep görürdüm bu arada. Özenirdim.
Bak sen orayı kapat, şuradan çekelim.
Hayır, neresini çekeceğiz oranın?
Evet arkadaşlar. Artık geldik. Şimdi birazcık turlayacağız ama şöyle bir handikapımız var arkadaşlar. Eylül resmen kar yağmış gibi gelmiş. Şöyle bir daha bir bakıyoruz.
Na, bu videonun adı değişiyor arkadaşlar. Kurdeşen dökmeden eve gidebilme challenge.
Aynen, kurdeşen dökmeden eve gidebilecek misin bakalım. Diyorum ki çıkart kabanını, rahat et diyorum ama yok. Elinde taşımak istemiyor. E, onun kabanını benim taşıyacak halim yok. Kendi bilir. Bir de bugün maç varmış arkadaşlar.
Ay Galatasaraylıların arasında kaldık.
Galatasaray Beşiktaş derbisi. Yani Beşiktaş'a gitseydik bizimkileri görürdük ne güzel, siyah beyaz film gibi biraz. Burada daha çok cincin arkadaşları görüyoruz. Neyse, hak eden kazansın diyorum. Hadi bakalım. Biz gezmeye başlayalım. Geliyorum. Her zamanki gibi yine çok kalabalık. Akın akın insan var ama olsun. Nema problema. Hmm, arkadaşlar daha daha geleli, daha şuraya geleli yani birkaç dakika oluyor.
Hiç sevmem. Her yerde simit
Eylül direkt yemek yeme yerlerine bakıyor. Nerede akşam yemeği yesek diye. Daha bismillah, daha yeni adım attık.
Var Taksim.
Evet bak, tatlı yemek istersen tatlı yiyebiliriz. Diyabetes mellitusum benim.
Bir dakika, bu teklif bana mükemmel geldi.
Ne? Dondurma falan ya yemek istersen yiyebiliriz.
Ay dur, kalbimin acıyan yarasına bak.
Bebeğim sen zaten Bebeğim sen zaten şey olduğun için, YouTuber olduğun için paralar senden. Hesapları sen çekiyorsun.
Susar mısın?
Cırt cırt. Kart benim ama para senin.
Ay köpüşe bak. Arkadaşlar burada tür tür insanı bulabiliyorsunuz. Yani o yüzden dışarı çıkmak, e, etraf izlemek çok keyifli.
Tür tür. Tür tür.
Çok keyifli kesinlikle etraf izlemek çünkü bu arada McDonald's'ın yeni bir şey çıktı. Patatesin üstüne dondurma koyuyorlar.
Ee, o ne öyle?
Öyle değil mi? Herkes çok beğeniyor. Ay çok güzel ya. Çok eskiden gelmiştim arkadaşlar. O zaman şeydi. E, biraz daha küçüktüm falan.
Madame Tussauds'a gelmiştin.
Madame Tussauds'a o ünlülerin heykellerini görmeye falan gelmiştim.
Hı hı.
Ama nasıl değişmiş yani, böyle değildi.
Hmm.
Çizgi roman o kadar güzel ki. Kesinlikle bunu internetten bakacağım bu arada almak.
Ben şimdi ihtiyacım olanı göstermeye gidiyorum. Gördünüz mü ihtiyacım olan arkadaşlar? Nasıl mutlu olunur kitabı. Şaka şaka. Çok çok. Arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağım.
Bayağı bol almışım ya.
Bir şey anlatacağım şimdi. Bu arada Türk bayrağının güzelliği. Gel sen şöyle gel gel.
Ne anlatıyor ne anlat.
Arkadaşlar bir bijutericiye girdik takı bakmaya, tamam mı?
Hayır ya.
Eylül anında bir baktım Eylül rengi attı. Ne oldu diyorum. Çık diyor. <laughs> Çıktık diyor ki üzerindekini diyor ben diyor şey sıra numarası falan zannettim. Ne yazıyordu öyle üzerinde diyor iki yüz elli T L. Alt tarafı bir boncuk diyor yani gümüş değil altın değil. Onun şokunu yaşadı kısa sürede.
Arkadaşlar var ya, ip bileklik ya koymuş oraya iki yüz lira diye. Senin neyse ağzımızı bozmayalım. Yola devam ediyoruz.
Arkadaşlar meşhur sabır taşı içli köfteye geldik. Eylül şimdi onu deneyecek.
Evet. İçli köfteyi bu arada severim.
Biliyorsunuz. Evet. Peçeteyi aç da görelim biz de. İyice aç.
Arkadaşlar yani <laughs> kubbe.
Çok güzel. Meşhur biliyorsun. Nasıl çıtır mı? Şöyle bir içini göster bize. Hmm, beğendin mi?
Mükemmel. Ben, ben her şeyi yediğim için
O ayrı bir şey. Beğenmen ayrı bir şey.
mükemmel. Bakın arkadaşlar.
Evet, meşhur zaten biliyorsunuz sabır taşı.
Mükemmel gerçekten.
Tamam.
Yola devam ediyoruz. Yiye yiye.
Hadi gidelim.
Bugün fıstığımın günü. Ne istiyorsa alacağız. Ne istiyorsa yapacağız.
Pazartesi ve salı sınav yokmuş gibi devam.
Oh. Neyse yarın pazar. Yarın birazcık daha şey yaparsın. Çalışırsın.
İçi çok güzel.
Değil mi lezzetli? Boşuna meşhur değil bebeğim, o yüzden. Şurada şey var ya, meşhur bir kilise. Oraya da girelim. Arkadaşlar Sorti burada benim favori takıcım. Bayılıyorum. E biraz içeriği mıncıklayayım ben ya. Ablamız tabii bütün raflardaki halkaları elledi. Eylül de dedi ki bunların hepsinden evde zaten var, bırak artık dedi. Ama bırakmadım. Bırakmayacağım. Dönüşe mutlaka tekrar uğrayacağım ve birini alacağım.
Zaten doğum günü yaklaşıyor. Doğum günü hediyesi olarak ben alacağım ona.
Ya.
Kiliseye girecekmişiz şimdi arkadaşlar.
Evet, size çekelim.
Ablam çok ısrar ediyor. Kültürel bir öge diyor. Gezelim diyor.
Kesinlikle öyle.
Kilise ve ben. Santonio Kilisesi'ymiş arkadaşlar.
San Antonio.
Lütfen artık.
Taksim'e gelip zaten bu kiliseye girmeyen yoktur.
Mükemmel. Arkadaşlar şöyle bir şey anlatayım.
Mükemmel bir film tadında.
Galata Kulesi'ni arıyoruz. Ben dedim ki bu heyecana, abla, ablam dedi ki burada Galata Kulesi var. Ne? Galata Kulesi mi dedi. Ondan beri espri yapıyoruz. Galata'dan yapalım.
Benim bir türlü benim bir türlü çıkamadığım, bana bir türlü nasip olmayan Galata Kulesi.
Gerçek tarihçesini araştırdım.
Hiç çıkmadım biliyor musun Eylül?
Çünkü çıkmayın diyorlar. E, aşık olduğunuz, yani birlikte olacağınıza inandığınız kişiyle çıkın diyorlar. Onunla evlenirsiniz.
Evet, öyle bir inanış var biliyorum.
Efsaneye göre arkadaşlar Galata Kulesi'ne kimle çıkarsanız, yani birlikte olacağınız insanla çıkın diyorlar. Kimle çıkarsanız onunla birlikte evleniyor musunuz? Mutlu bir hayatınız oluyormuş. İnanıyor muyuz? Asla. Beyin durdu arkadaşlar benim. Acıktık artık gerçekten.
Arkası çok güzel.
Gerçekten acıktık.
Türk bayrakları.
Göstersene Galata'yı şu arkadan. Gerçekten acıktık artık arkadaşlar.
O zaman yavaş yavaş nerede yemek yiyeceğimize biz karar verelim. Mekana geçelim.
Tantuni yemeye geldik arkadaşlar.
<laughs> Tam da Beyoğlu Millet Kütüphanesi'nin yanında bir büfeye geldik. Burada şimdi tantuni tadacağız. Galata tantuni. Kokoreç de var ama biz tantuni yiyelim dedik. <laughs> Hazır sakin bulduk burayı.
Şekerimi ölçeceğim. Çok başım ağrıyor şu anda.
Şekerini ölçsün. Biz siparişlerimizi verdik. Bekliyoruz. Yapma. Evet arkadaşlar, seçimlerimizi görüyorsunuz. Eylül'ünki et tantuni ama benim yoğurtluma saldırıyor şu an. Ben yoğurtlu tercih ettim. Afiyet olsun bir tanem bebeğim. Ablasının gülü ya her şeyi. <laughs> İyi hadi ben de yemeğimi yiyeyim artık.
Tabii ki de her şeyi yiyeyim.
Sizce Eylül burada da tantunisini paylaşacak bir dost bulmuş mudur?
Mişa, Mişa dedim ya. Ay Mişa beni çağırıyor. Gel. Bak orada da var.
İki dakikada adını da koydu. Adını da Yellos koydu.
Evet.
Oh yarasın benim aşkıma. Teşekkür ediyor sana.
Bütün sümüklerini.
Elini yaladı. Ya.
Şaka şaka.
<laughs>
Hayvan dostu olduğumuzu her yerde belli ediyoruz.
Eylül'ün tam istediği kedi bu işte. Kucağa atlasın.
Evet, benim kedim böyle olacak. Değil mi?
Sırnaşsın. Bizim Mişa asla kucağa atlamaz.
Yelloz. Böyle bir kedim olursa, yani sarı bir kedim olursa adını Yelloz koymazsam ben
Oo, bir güzel yerleşti. Tam Eylül'ün aradığı kedi vallahi bu.
hırıldıyor.
Ya hoşuna gitti sevilmek. Mutlu oldu. Peki ilk gelir gelmez benim kucağıma atlaması.
İlk senin dedi. Bu arada Karadenizli bu kedi. Burnuna bak.
Kediler beni seviyor. Ben de kedileri seviyorum.
Kedi Karadenizli arkadaşım.
Hayır ya. Tekirler hep böyle. Burun kısımları biraz uzun.
Ne oldu? Ay sen ne kadar tatlısın.
Siz tatlısınız şu anda. Çok tatlısınız.
Evet, hayaller gerçekleşiyor. Tantunimizi yedik, kedimizi sevdik. Eksik bubble tea. Görmüştüm. Acaba merak ediyorum, ağızda patlayan bir bobadır inşallah. Çünkü benim teyzemle deneyeceğim patlamayan bobaydı. Deneyeceğim, deneyecek olduğum boba patlamayacak olan boba. O yüzden umarım bu e, patlayacak olan babadır. Arkadaşlar Full Hell diye bir yer böyle. Ne kadar güzel.
Bir de hanın içerisinde bir Starbucks var burada. O kadar güzel ki. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi menüyü bir göstersene çevirip bize.
Güzel görünüyor. Şu morlar, maviler.
Şimdi şu sağ alttakini deneyecek galiba. Rio de Galata. Rio de Galata. <laughs> İyi hadi siparişini verelim. Kararlı mısın? Karar verdin mi?
Bilmiyorum, hiç karar veremiyorum.
Tamam onu dene işte. Rio de Galata'yı dene.
Tamam.
Şimdi bubble tea siparişini verdik, bekliyoruz.
Rio de Galata söyledik bu arada.
Çok istiyordu bubble tea'yi denemek. Ben de ona diyordum hani müsait olursak gidelim falan. Kadıköy'de bir mekan beğenmişti aslında.
Bakın bizim merakımıza bakın bubble tea. Adamın merakına bakın, yabancı gelmiş halka tatlısı yiyor.
Ama bizim şeyimiz o yani. Ben severim şimdi. Niye öyle dedin?
Ben kötü olduğundan demedim. Tabii ki yani çok güzel bir şey halka tatlısı, bayılırım.
Tabii bizim sokak lezzetimiz.
Çok yemem ama.
Bizim sokak tatlımız yani. <laughs> Bubble tea gelince yine devam ederiz.
Çok heyecanlıyım ya. Bu arada bilmiyorum ağızda patlayan mı yoksa e, jelibon gibi olan bubble mı? Onu bilmiyorum. Sürpriz olacak, ağzımdayken anlayacağım yani.
Eylül önce bir bardağını bir göstersene elini alıp.
Pipetin büyüklüğüne bakın yalnız.
Bir göster.
Bakın arkadaşlar.
Ay çok tatlı ya görüntüsü.
Ağızda patlayan ben.
Hadi bakalım. İç bakalım. Beğendin mi tadını? <coughs> Ay ben öksürüyorum.
Bubble yarıda kaldı.
<laughs> Ay şu an ağzına geldi gördüm. Jelibon gibi mi?
Jelibon gibi.
<laughs> Ne oldu öyle?
Bir anda ağzıma geldi.
Ama hepsini aynı anda yemeseydin.
Aa, hayır hayır hepsi orada bak. Doğru söylemek gerekirse yani karamelli, yani karamel pek hoşuma gitmedi ama karamel tarafını almayınca hoşuma gitti.
İyi hadi afiyet olsun. Çok da hoş bir kafe yalnız burası. Şöyle dışarıyı da çekelim.
<laughs> Arkadaşlar o şokun etkisi geçtikten sonra gerçek duygularını alıyoruz. Evet Eylül, bir daha içer misin? Yani şunu altmış lira bir daha verir misin? <laughs> O kadar da etmez diyor düşününce. Bu arada burası çok keyifli bir kafe. Aa, arkadaşlar bakın aynadan beni de görüyorsunuz. Ya bütün hepsini ağzına mı tepiştirdin?
Sonu diyor hepsi geldi.
<laughs>
Baksana.
Bu şarkı da bizden düşmanlarımıza gitsin. Haterlara. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Arkadaşlar Eylül'ün yürüdüğümüz için şekeri düşüktü. Yemek yerken o yüzden insülin vurulmadı. Bubble tea de şekerli olduğu için şimdi insülinli vuruyor. Yani biz böyle geziyoruz ediyoruz ama arkadaşlar bizim her şeyimiz kurallı maalesef. Finito mu? Daha var mı ünite içinde? Bitti mi?
Yok bitti.
Tamam okey, çöpe atabiliriz. Gözde görünüyor kendi damarda.
Mükemmel bir gündü yalnız.
Gelse kaderim yazsa baştan. Bir daha yaparız ablacığım. Kurbanın olurum senin.
Böyle çok iyi geldi. Edebiyat sınavından artık yüz bekliyorum.
Yavrum benim. Canın sağ olsun, alamazsan da boş ver.
Kim yüz alır
<laughs>
Aklıma bak.
Pembikler de nasıl yakışmış yavruma. Evladım, evladım.
Ya tarihten o otuz beklesem zor yani. O kadar.
Neyse bu sınavlarla alakalı başka mukbang çekersin, orada anlatırsın.
Ne demek?
Biz şimdi biraz devam edelim, yürüyelim, hesabı ödeyelim.
Evet arkadaşlar, Sorti'ye geldik. İçeriden bir güzel takı alışverişi yaptık. Ee, harfli küpe aldık. Bir de ablamın istediği o halka küpelerden aldık. Bakalım.
Metroya gidelim artık, eve gidelim artık.
Evet, eve gidiyoruz.
Arkadaşlar sizce buraya kadar gelmişken Eylül'e ıslak hamburger almadan eve gider miyim?
Peki ben yemeden gider miyim? Her şeyi yerim.
Ye aşkım ye, afiyet olsun.
O kadar sıcak ki.
Evde, evde en kralını yapıyorumdur ama kardeşim. Metroya çok az var zaten.
Sosunda bir değişik bir tat var.
Sarımsaklı, bol sarımsaklı oluyor. Gel birazcık yürüyelim. Arkadaşlar artık bugün vlogu bu şekilde bitiriyoruz. Neden bitiriyoruz? Çünkü hem artık
Kaldık.
çok...
Yiyecek bir şey kalmadı. <laughs>
Gel hayatım gel. Evet, metroya yaklaşıyoruz arkadaşlar biz. Benim bu telefonda hep sol tarafa bakmam ya. Halis mi gerçekten? Kamera sağda evet ama benim hep sola bakmam. Şu köşede iyice yesin hamburgerini. Sonra biz evimize. Umarız bu vlog hoşunuza gitmiştir. Umarız beğenmişsinizdir. Küpeleri bence mukbang'da takarsın da mukbang'da görürler.
Biz çok beğendik.
Daha vlog uzamasın. Bizim için de değişik ve güzel bir gün oldu. Seni yerim ya. Bir şey gördün mü? Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Adamı sen zannettin.
Adama benzer bir hali mi var?
Aa, Faruk Güllüoğlu.
Oraya da girelim istersen yavrum.
Hı hı. Sonra ben akşam evde.
Koma. Allah korusun.
Mamma mia, mamma mia.
Mamma mia.
Hadi gidelim artık. Nerede mi?
Bak şurada. Arkadaşlar görüyorsunuz yürüyen yolda Eylül yürümüyor. Neden? O kadar yedim ki diyor. Şu, şu, nereni tutuyorsun? Nereni tutuyorsun? Midesini tutuyor. Diyor ki ben ya kusacağım ya kusacağım diyor. Bu beni götürsün yürüyemem diyor. <laughs> Allahu Ekber. Neyse hadi. Biz de kapatamadık bir türlü. Kapatacağız dedik ama. Devam ediyor vlog. <laughs>